Çalışma yaşamında kamuda görev yapanların sorunlarıyla ilgili düşüncelerimi paylaşacağım. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda değişiklik yapılmasıyla ilgili zabıtalar için, itfaiyeciler için ve infaz koruma memurları için üç ayrı kanun teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sundum. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda yapılacak değişiklikle zabıtaların özlük haklarının iyileştirilmesini, görev ve sorumluluklarla ilgili tanımların düzenlenmesini ve bu bağlamda yaşadıkları mağduriyetlerin ortadan kaldırılmasını önerdik. Yardımcı zabıta statüsünde belediye şirket işçisi olarak görülenlerin de tamamının kadroya alınması ve onların da özlük haklarının iyileştirilmesini öneriyoruz. Halihazırda belediyelerde şirket elemanı statüsünde olup da zabıta kıyafeti giydirilerek göreve çıkarılan arkadaşlarımız hem ciddi hak kayıplarına uğramakta hem de asli yaptıkları işin kadrosuna sahip bulunmamaktadır. Bu durumun mutlak surette düzenlenmesi gerekiyor. Belediyelerin kanunla düzenlenen yönetim ve denetimleriyle ilgili görev ve sorumluluğu uygulamada yerine getiren zabıta personelinin özlük haklarına yönelik iyileştirmelerin ihtiyaç olması yanında iki bin beş yılında son yapılan düzenlemeden sonrasında sınırlanan bazı görev ve yetkilerinin de yeni süreçte tekrar iade edilmesi gerekir. Özellikle zabıta yirmi dört saat görev yapan, belediyelerde bayram tatili, hafta tatili olmadan belediye başkanı ve kanunla düzenlenen görevleri yerine getiren arkadaşlarımız. Onlar yalnızca denetim yetkisinin dışında bölgelerinde belediye çerçevesinde verilen görevleri de ifa ediyorlar. Bu anlamda düzenlenen etkinliklerden tutun da denetime kadar her alanda zabıta memurları görev yapıyor. Ama bunların bir temel kanunu dahi bugüne kadar çıkarılmamış. Bu anlamda yetersizlikler var. Daha önceki yapılan düzenlemelerde de oluşmuş eksikliklerin de ortadan kaldırılmasına yönelik bir çalışma ihtiyaç. Biz burada özlük haklarının düzenlenmesini öncelikledik. Onun için de mevcut zabıta memurlarının haklarının iyileştirilmesi, yardımcı zabıta memurlarının da mutlak surette kadroya alınmasını talep ediyoruz. Keza itfaiye deyince aklımıza yangın söndürme işlemleri yapmakla görevli kişiler geliyor. Ama itfaiyeciler yaşamımızın her alanında var. Depremden tutun da yaban hayvanından evcil hayvana kadar onların dahi uğradıkları olumsuzlukta itfaiyeciler mutlaka görev alıyorlar. Ayrıca yangınlarda yalnızca kent içi değil, orman yangınlarında da canlarını feda edercesine mücadele içinde yer alıyorlar. Canları pahasına çalışan itfaiyecilerin de özlük haklarının iyileştirilmesi ve yaşadıkları mağduriyetlerin ortadan kaldırılmasını bir kanunla düzenlenmesi yönünde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunumumuzu yapmış bulunuyoruz. Keza burada itfaiye kadrosunda olmadan çalıştırılan itfaiyede yardımcı eleman gibi bulunanların da mutlak surette kadrolar oluşturmalı. Zabıtada da itfaiyede de görev yapanların tanımlamaları doğru düz yok. Yani onların özlük haklarının iyileştirilmesi dışında yetki alanları amirleri tarafından belleniyor. Onun için her alanda çalışmalara katkı sunuyorlar ve önemli ölçüde de kent yaşamında gerek zabıtanın gerek itfaiyenin doğrudan katkısı ve desteği mutlak surette gerçekleşiyor. Onlar bu bağlamda hak ettiklerini gerek düzenlenen yönetmenliklerdeki eksikliklerden gerekse ücret anlamında yeterli ölçüde alamıyorlar. Bunun için zabıta ve itfaiye ile ilgili kanun tekliflerimizin mecliste görüşülmesi, zabıta ve itfaiyecilerin içinde bulundukları durumların iyileştirilmesi, yetki tanımlamalarının genişletilerek bu bağlamda onların yaşamlarını yaptıkları fedakarlığa eşdeğer biçimde şekillendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ayrıca cezaevlerinde görev yapan infaz koruma memurları da cezaevindeki tutuklu ve hükümlülerle neredeyse aynı yaşamı paylaşır durumdalar. Ama buna yönelik onların da özlük haklarında defalarca gündeme getirmemize rağmen iyileştirme sağlanamadı. Gerek adliye çalışanlarının gerekse infaz koruma memurlarının özlük haklarının da iyileştirilmesi gerekiyor. Esasında çalışma yaşamının tamamında sorunların varlığı bir gerçek. Biz de bölüm bölüm bu konuları kamuoyuyla paylaşıyoruz. Kamu iktisadi teşekküllerinde kadro alamayanlar, belediye şirket işçisi olup belediye kadrosuna geçirilmeyenler, üniversiteli işçi olup memur statüsüne taşınmayanlar, Atanamayanlar, emeklilikte adalet talebinde bulunup bir günle on yedi yılı emekli olma sürecinde yitirenler ve farklı kurumlarda olup da kamuda kadroya alınmayanların sorunları yanında itfaiyenin, zabıtanın, infaz koruma memurlarının içinde bulundukları olumsuzlukların meclis gündemine taşınarak değer bulmasını ve çözüm üretilmesini talep ediyoruz.